Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün aldım abi Fanny oynayacağız. Bakalım karşım pickleri çok güzel oldu. Bizim pickler güzel oldu. Vallahi yeter artık ya. 2-3 gündür, 2-3 videodur daha doğrusu hep bir ses kayması meydana geliyor. Neyden kaynaklandığına dair hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
My brother and I will shoulder the family glory.
Yani bütün kaynaklar indirili. Bir saniye.
Where are you looking? I am here.
Bütün kaynaklar indirmişim abi. İndirmeme rağmen ses şeyi çıkıyor yani, ben anlamıyorum. Güzel. Canım benim. Siz öyle 2 vs 1 adama giriyorsunuz ama
Down for the close combat.
biz de boş değiliz. Kardeşimizi yalnız bırakmayız. Şimdi güzel. Ya neyden kaynaklandığına hiçbir fikrim yok. İnternette araştırdım yani hiçbir sorunu bulamadım öyle. Saçma saçma videolar çıkıyor. <laughs> Yani alakasız bir şekilde. O yüzden bilemiyorum ya. Az önce de işte şey yaptım. Bütün kaynakları indirdim. Daha öncesinde böyle bir şey olmuyordu. Hep yarım kaynakla oynuyordum. İşte gerekli kaynakları falan indiriyordum. Yani Arapça, ne bileyim Endonezyaca bu tarz ses kaynaklarını falan indirmeme gerek yoktu. Bugün de hepsini indirdim az önce. Allah karına bacımız da buradaymış.
Darn it! I went a bit too far.
Sen beni kesemezsin çünkü ultin yok. Onu kesermiş anası. Çık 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 kesermiş. Kes onu aynen. Güzel. Şimdi şu pençede şuraya atalım. Bütün kaynakları indirim gerekli gereksiz. <laughs> Umarım işe yarar.
I will fight alongside you, brother.
Umarım ses kayması falan olmaz da ben ölecek miyim? Yok, ölmedim. Tamam, şunu aldım. Güzel. Şimdi üstte bizim çocuk vallahi 3 vs 1 atıyor. Çık la bari. Öleceksin. Ben şunu şöyle alıp hemen base atacağım. Pençem geliyor çünkü pençe bunu direkt atarsam üste yetişme ihtimalim olur. Ama gerçekten ölmedi çocuk. İyi bari. Şimdi altın olarak ikinci sıradayız. Birinci sırada Change var. Change ablamız.
Where are you looking?
Bari ne zaman şöyle base atsam, tamam mı? Aklıma hep Paranoid'in şu sözü aklıma gelir. Arkadaşlar base atmaktan kaçınmayın Fanny oynarken. Çünkü iki iple istediğiniz yere gelebiliyorsunuz. İstediğiniz yere gidiyorsunuz.
My body feels.
<sighs> Yapma ya, yapma ya. İşte o şekilde istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Tabi o zamanlar ip atmayı falan bilmiyorum.
I will fight alongside you, brother.
Yani Fanny öyle ahım şahım oynayamıyorum. <clears throat> Yani bu da boş bir anımdı yani. Kim ne derse desin.
Buradan Pano'ya da yad ediyorum.
Any
Öz abim. Güzel. Aha güzel öldü.
Where are you looking? I am here.
Lan kes. Ha. Dur lan. Sana da geliyorum çocuk.
I'm clearly on a.
Nasıl ya? Şuraya nasıl ip gelmedi şuraya? Atamadım ip orada. Bak kötü oldu. Gençler çıkın bence.
You have slain an enemy. Don't mind me, just a little passing by.
Uf. Ola ola adam var ya bizi doğuruyordu şu an. Kill alacağız diye vallahi ölüyorduk orada az kalsın.
Some birds are never meant to be caged.
Mavi buff'ım çıkıyor. 5 saniye var. Oraya gidip bir yargı dağıtalım. Güzel. Bizim çocuk da midi vermiyor ha.
I'll show you how to dance in
Aslanım benim. Şov yapıyor. Şov. Bunlar 3 tane AP bu arada. Çok güzel bir şekilde. Buraya bir Athena, parlak zırh, Midas bu tarz itemler gidebilir. Ulan var ya change. <laughs> Bakalım alabilecek mi? Onu ulti at bari de en azından çocuk korksun. Aynen. Sende mi kaldı? Yok. Alamadın.
Looking? I am here.
Sağlık olsun. Hop. Güzel. Şimdi kule altında çok fazla durmak istemediğim için ulti atmak zorunda kaldım. Kule altında bir tane daha şuraya gitseydim belki ölebilirdim. O yüzden direkt ulti atma gereği duydum açıkçası.
Can't you my shadow? You have been slain.
Change.
Calm.
Oğlum bu ne lan? Ben bu kadar vuracağını tahmin bile etmedim. 4K vurmuş.
Step, circle, swing.
Ya boş boş ölüyoruz ya. Gereksiz bir şekilde ölüyorum yani. Bu arada Uşak'ta var ya soğuklar acayip başladı ya. Bu pazar günü kar var lan. <laughs> Bu pazar günü kar var.
Sit it down for the close combat.
Şeyde öyle gösteriyor. Hava durumunda. Ey yavrum ey. Bizim çok üstü düştü. Layla düşer şimdi. Hop. Layla iyi oynuyor ya. Öl lan sen. İşsiz gibi duruyorsun orada. Kendi buff'ın varken. Akdeniz'e pençe mi attın? Ne yaptım göremedim ama. Sende kaldı Akdeniz. Kardeş.
You know what?
Güzel. Gel bakalım şimdi. Hatta kafanı sana hop aslanım benim. Sülük gibi yapışır ona valla. Kesmem lazım, güzel. Ne gerek var yani? Geliyorum buff'ıma. Hadi canım az olsa anlarım. Tamam canım az olsa tamam gel. Kombonu yap tek de geç. Canım da az değil. Gel. Çok da önde değilim.
Where are you looking? I am here.
Şuş lan. Kardeşim. Hop, şurada zaten ip atmak meşakkatli çünkü öne ip atsam bu var. Şuraya atsan yetişmiyor. Yani şurada ortadayken falan attığım zaman yetişmiyor ip. Mecbur kaçırmamız çok doğal.
I'll show you how to dance in midair. Reach for me.
Abi ya telefon çaldı. Yemin ediyorum bizim çocuk direkt şey oldu zaten. O ulti bana gelmesin ya.
Too far.
Of abi ya çok özür dilerim. Tekrardan gitti bak. Bağımlı gibi arıyorlar abi. Açmıyorsam demek ki müsait değilim. Yani annem babam olsa zaten şey yapmam da normal. Okuldan arkadaşım arıyor yani. Boş soru sordu. <laughs> Yani değecek bir soru değildi yani öyle. Rahatsız edecek bir soru değildi. Neyse sıkıntı yok ya, canı sağ olsun. Arasın konuşalım, hiç önemli değil de. Benim oyun odam falan gitti. Baksana. Güzel. Şurada şöyle bir açalım. Şu kuleyi açmak istiyoruz ya. Bizim takım çok vuruyor ya. Şuna bak arkadaş.
Don't dress in a gown for the close combat.
Neyse dur. Çıkmaya gerek yok. Şurayı açtık zaten. Bizimkiler zaten yargı veriyor. Şuna bak. Bu arada ben şu zamana kadar herhalde karakter banlamadım. Sıra bana geldi şu banlama sırası. Çünkü hep ilk başlardaydım böyle. Sıra bana geldi banlama sırası. Bir baktım elim ayağıma dolaştı. Ne banlayacağım? Met olduğunu yani tamam belli başlı karakter met olduğunu biliyoruz ama şöyle bir baktım bizimkiler Estes banlamışlar. İşte bazıları Franco falan banlıyor.
You tag along, can't you?
My body feels heavy.
<laughs> Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım ya. <laughs> Bizimki nereye gitti anlamış değilim. Lan bağlamışsın işte. İnce de devam etsene çocuğa. Ulti de atmak istemedim. Ultisiz falan keserim dedim de. O da maalesef olmadı.
Good game.
<laughs> Lan ya. Of Franco of.
Ult is not ready. Any place is within reach for me.
Çünkü ne kasmış?
Ult is not ready.
Normal itemlerini almış.
Where are you looking? I am
Severiz ya. Yani ekmeği almasam yani olmazdı yani. Lord'a girelim. Seriden seriden seriden. Gençler pençem yok bak. Yürüyen Fanny. Yürüyen Fanny yapmışlar çocuklar. Ben şu an düz vuruşlarla alırsam muhtemelen enerjimizi yenileriz diye düşünüyorum. Aşağıda da Zilong var. Oh, bizim takım yam yam ya. Vallahi billahi yam yam. Şunu alacağım. Bir adet antik zırh yapacağım. Zilong'da zaten düzgün itemler çıkmamış. Tek diyemez bizi. Direkt aşağıdan gitsin ya. Sıkıntı yok. Oyun bitmez. Biz buradan bitiririz ama. Hepimiz ayaktayız. Güzel. Akşam kanalda diyelim şöyle. Saat 19'da.